Ay hayır yani. Sen niye gidip o kadar içiyorsun?
Heh, yedi dakika.
Ne yedi dakika ya?
Konuyu açmadan kaç dakika sabredecek dedim. Tam tamına yedi dakika sabrettim.
Yani anlamıyorum. Eğer içmek istiyorsan gelirsin evinde içersin adabıyla. Sen niye mekanlara gidip küfe oluyorsun ya?
Küfelik.
Ne ki küfelikse küfelik, sen her şeyi düzeltip durma be. Ya küfelik ha küfe. Niye oluyorsun küfelik?
Songülcüğüm bir sebebi var ki olmuşuz.
Nedir sebebi? Bilmek istiyorum. Gerçekten merak ettim.
Songül.
Sadi.
Songül.
Ne Allah'ını seversen söyle ne?
Dünde olan ne varsa dünde kaldı cancağızım. Bugün yeni bir gün. Yeni şeyler söylemek lazım. Rumi.
Rumi. Ben de çok severim Rumi'yi. Ben de çok severim de bazı şeyler dünde kalsın dünde demekle olmuyor işte. Onu anlatmaya çalışıyorum sana. Hemen geçiştiriveriyorsun konuyu ya. Bari haber ver yani.
Güzel karıcığım, sen Rumi'nin lafı üstüne laf mı söyledin şimdi?
Haklısın. Doğru söylüyorsun. Hata bende. Söylememem lazım. Hata bende.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle yarın Show T V'de.